İcon Garaj'dan herkese saygılar efendim. Ee, Prime aracımızın biliyorsunuz farları çok zayıf. Sarı yanmaktadır halojen far. Ee, az yandığı için de bir de aşağıda olmasından sebepten dolayı ne yazık ki az aydınlatıyor. Biz bunları L E D'e çevireceğiz. Ee, çevirdikten sonra bir daha görüntü alacağım. Şöyle size uzun kısa olarak göstereyim. Bakın efendim, karşı tarafta şu anda kısalar, şimdi de uzunlar yanıyor. Bakın ne kadar cansız. Yani burada bile cansız yanıyor. Ben şimdi bunun L E D'e çevirdikten sonra e, video atacağım. Aradaki farkı çok net olarak göreceksiniz efendim. Herkese tekrardan merhabalar efendim. Aracımızın L E D dönüşümünü yaptık. Ee, buna güvenli, arıza ışığı yakmayacak, arka kapak kapanacak, birebir uyumlu L E D'lerimizden taktık. En ufak sıkıntı yaratmaz. E, aydınlatmasını da tekrardan şöyle göstereyim. Biraz önce bakın efendim. Beyazlığı görüyorsunuz. Aynı zamanda şimşek etkili. Bakın. Aradaki fark bariz olarak bellidir. Şimşek etkili ürünlerimiz. Bir garanti vermekteyiz. Beğenmediğiniz takdirde koşulsuz iade alma, iade etme şansınız mevcut. Biliyorsunuz takmış olduğumuz her üründe bu için geçerli. İşçiliğimizi zaten söylemeye gerek yok. Bütün herkes biliyor işçiliğimizi efendim. Aynı zamanda ürünümüze, aracımızın biliyorsunuz arka paketlerinde bunların led yanmıyor. Onu da yaptık efendim. Görmüş olduğunuz gibi çok stabil bir şekilde yanıyor. Frene bastığınız zaman ayrıca parlamasını da yapıyor kendisi. Ee, bu ürünümüze garanti veriyoruz zaten. Garantisiz hiçbir işimiz yok. İcon Garaj'ı herkese bekliyoruz efendim. Aracınıza itinayla davranıyoruz. Kesinlikle en ufak bir e, sıkıntı yaratmadan montajlarımızı yapıyoruz efendim. Herkesi gönül rahatlığıyla İcon Garaj'a bekliyoruz efendim.